Selamünaleyküm. Abdulkadirİpekçioğlu, 1975 Trabzon Araklı'da doğdu. 1983'te Sakarya'nın Pamukova ilçesinde ikamet etmeye başladım. Uzun zamandır ticaretle uğraşıyorum. Şu anda da ticaretin içerisindeyim. Yeniden Refah Partisi Pamukova İlçe Başkanı olarak da yeni görevime atandım.
Teşekkür ediyoruz başkanım. Başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun yeni başkan olarak.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi madem siyasetçi olarak sizler aramızdasınız. Zaten ülkemizde ve dünyanın her yerinde demokratik ülkelerde siyaset önemli olduğu için yerel seçimler de yaklaşıyor. Size çok sorularımız olacak. Biraz terleyeceksiniz ama bu işlere siz alışıksınız, değil mi?
Eyvallah. Sıkıntı yok. Eyvallah.
Siyasetçiler buna alışık. Evet başkanım, önce tabii ki Pamukova güzel bir yer. Yani Pamukova'mızı seviyoruz. Hepimiz Pamukova için elimizden gelen hizmeti yapıyoruz.
Evet.
Sizler de tabii siyasetçi olarak her zaman iktidar olmaya hazır partilersiniz. İktidar olma şeyinde, kabiliyetinde olan insanlarsınız. O zaman şöyle başlayalım. Biraz ekonomiden başlayalım. Veya kısaca şey yapalım. Pamukova'yı bir tanıtalım mı? Pamukova. Yani işte Pamukova nerede? Sakarya'nın bir ilçesi ama güzel bir yer.
Yapılamıyor. Adam kendisine ev yapacak vatandaşlar yapamıyor. İmar yok. Çok büyük sıkıntı.
Yasak mı orada da imar?
Vallahi bir sıkıntı var. 10 yıl oldu devam ediyor hocam. İmara da açamadılar. Bazı yerlere 3 kat veriyorlar. Bazı yerlere 4 kat veriyorlar. Yani usulsüzlükler var bu işte. Yani bunu da Allah nasip ederse inşallah bunların da düzelteceğiz.
İnşallah.
İnşallah bunları zaten çalışma yapıyoruz şu anda. Ama bu çok büyük sıkıntı. İnşaat bölümünde sıkıntılarımız devam ediyor. 10 yıl oldu devam ediyor.
Evet, o zaman şöyle diyelim mi? Yani şimdi Pamukova'nın 3 tane mahallesi var. Yani merkez mahallesi var.
Merkez Mahallesi, evet.
Aslında 30 tane mahalle, artık köylerde mahalle oldu ama o mahallelerden bir tanesi de Cumhuriyet Mahallesi var.
Cumhuriyet Mahallesi.
Yenice Mahallesi var. Bir de Elperek Mahallesi var.
Bir de Elperek Mahallesi.
Yani onu da tanıtmış olalım. Şimdi Elperek Mahallesi ve bu Cumhuriyet Mahallesi yeni gelişen, imar konusunda da bazı atılımlar yapan bir mahallemiz. Hatta merkezdeki kaymakamlık resmi binamız buraya taşındı. Cumhuriyet Mahallesi'ne. Onun için de önemli yani. Şimdi sizin bahsettiğiniz mahalle o.
Evet.
Şimdi orada imar şeyi var. Düzenlemesi eksik, yani izin yok.
Eksik.
Onlardan bahsediyorsunuz. Evet, diğer mahalleler nasıl? İşte Cumhuriyet'ten dedik ama Elperek ve diğer mahallede onlar.